Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akedo turnuvalarının part 3'ünü çekiyoruz.
Doruk niye sallıyor yatağımı?
Hatta arkadaşlar hani o lan bir Batu şunu durdur. Ha şey arkadaşlar o hani biz böyle turnuvaları tek bir videoda çekiyorduk ya. Karar verdik artık videoları tek bir videoda çekmeyeceğiz.
Doruk.
Ne oldu?
Bir taş kağıt makas yapalım mı?
Niye?
Bir kere.
Tamam yapalım.
Taş kağıt makas. Olmadı. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Al 3-0.
Tekrar. Taş kağıt makas.
Tamam. Arkadaşlar bu ne yapıyorum? Geri... Neyse şimdi bir şey söylerdim de arkadaşlar. Şunne ne diye. Arkadaşlar biz hani böyle bir part iki part yapmıştık ya, yani bir part yapmıştık. İkinci partı da yapmıştık. Üçüncü partı çekecektik. Ama üçüncü partı çekmeyeceğiz. Şöyle bir şey yapacağız. Hani biz böyle tek videoda turnuvayı yapıyoruz ya böyle finale hepsini.
Hı hı.
Artık öyle yapmayacağız. Böyle 2-3 dakikalık olacak videolarımız. Öyle part 1, part 2, part 3, part 4 diye olacak. Galiba videolarımız part 4 olacak. Final olacak part 4'te. Çünkü zaten final round oluyor. <clears throat> Şimdi hem burayı hem burayı yapacağız değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman ilk
İlk olarak şok kırıcı Turbo Chucks ve rakibi Beyaz Öfke.
Beyaz Öfke benim karakterim de.
İki elektrikli karakter.
Ne?
Evet, o, baksana onun elinde.
Ay ay hadi ya. Ay, Allah.
Dur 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 dur, ben hazır değilim, ben hazır değilim. Hadi hadi 3 2 1.
Kaç canın kaldı?
2.
2 1. Ah! Ah! Allahu Ekber yendik.
İlk olarak Beyaz Öfke yendi.
Bana o siyahı ver.
Gittim yine en iyisini aldım.
He he en iyisi lan sen onunla beni yensen 200 lira ama.
3 2
<laughs> Al. Al.
Hadi 3 2.
Aha. Lan dur 3 2. Ah! Ah! Ay.
Doruk ama şanslısın.
Ananı. Keşke turba çak senseydi ya.
Şeysi ben alıyorum.
Şerefli. <laughs> Hadi lan şuna.
3.
Zaten Akedo oynuyoruz Part 2'dekileri görmüşsünüzdür.
Bir karakterim kazanabildi şu ana kadar. Çünkü daha iki karakterim. İki karakterden biri kazandı ve şu an üçüncü karakterimi oynayacağım. Onu kaybedersem çok kötü olur. Onun ismi de... İsmini unuttum. Kırbaç kuyruk ha.
Kırbaç kuyruk.
Sonunda ismini unuttuğum kişi diyecektim.
Ya şeys ya.
Aa Şeys. Şeys de yapıyor kırbaç kuyruk herkese mesela.
Ay ay 3 2 Bal.
3, 2, 1.
Hadi 3 2 1.
Aa, aynı anda.
Ama ilk önce ben vurdum.
Hayır hayır. Dur bak şöyle yaklaştı, kamerada tam gözükmüyor. 3, 2, 1.
3 2
Kaç can kaldı?
4 3 2 3 4.
<coughs> Senin kaç? Aa, senin de mi 6 can 2 hasar?
Hı. Evet.
Ağla ağla ağla. 3 can.
Yanağıma geldi ama.
Arkadaşlar kol çıkmış. Ben takamıyorum. Ah ama ne? Ah!
Lan goril Faruk.
Sus lan. Hadi.
Kuzgun Kuzgun gelirim senin düşmüş oğlun ya.
3, 2. Dolunayım ben. Ey! Soldum bir kere gelemezsen yok olayım ben. Ey! <laughs>
Lan dur dur dur, beyzbolun düşüyor. Beyzbolun düşüyor lan. Lan dur, karakterler düştü.
Hepsi düştü. Karakterler düştü.
Dur dur. Durun tamam, yeter yeter.
<laughs> Aa! Ana ne?
Evet.
Allahu Ekber. <coughs> Lan tam gözük. Ah, tamam. Dur.
Doruk daha fazlası var.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Da! Diyecek. A, K dedi. Ben kimle yapıyorum? Yes! Benim beyzbolum.
Hadi 3, 2, 1. Aa, canlar düştü.
Evet. Senin kaç?
2.
Kaldı benim.
2.
3, 2, 1. Yes! Bu kadar basit! Ah buram acıdı. Ah. Neyse.
Doruk.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Like atıp abone unutmayın. <laughs> Şimdi söylüyorum. Söylemiş miydim? Neyse arkadaşlar siz videoda kaç böyle like atıp abone olun kelimesini söyledim. Bakalım yorumlara yazın. 3.
3, 2, 1.
Lan daha vurmadım bile. Neyse hadi ya al. Neyse benim karakterim neydi arkadaşlar zaten.
<laughs> Ama Doruk yandı. <laughs>
Şeref. Bilerek ben öyle düşün.
Bir de bana ekran kıranı veriyor. Hayaşi kendisi alıyor ya Rab. Bak şöyle getir kameraya.
Allah.
3
Çizer geçer düştü. 2
2 1. Çizer geçerini. Neyse. 3 2 1.
2
Direkt mi? Kendine en güçlüyü alırsın. Oturup ağlarsın. Hadi bakayım. İnşallah düşündüğümü yapar. Yes! En düşündüğümü yaptı.
Toksini yere mi alacaktın?
Aha.
Bekle bekle karakterler.
Berna kötü.
Hiç sanmıyorum.
Sanacaksın! Sanacaksın! Ah yine acıdı. Neyse ya bana ne? Acısın. Acı benim için önemlidir. Arkadaşlar buna yorumlarda ne dersiniz diye sövün Allah aşkına ya. Hadi benden deme sövün. Ama sarı dolar yemeyecek şekilde sövün. O kadar yani yani öyle söverseniz sarı dolar yeriz. Bak ağzına hadi. Karakter belirli. Aa lan bitti. İkinci part.
Aa doğru.
Arkadaşlar like atıp abone olmayın. Bu daldı böyle. Az kalsın ikinci parttaki şeyi yapıyorduk. Ama en azından yapmadık ama arkadaşlar ikinci partta çok kötü olacak. Gösterme!
Da.
İkinci parttaki şeyi gösteriyor Şerro. Gösterme ikinci parttaki şeyi. Arkadaşlar o zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.